Bugün de Duraklı Deresi'ndeyiz.
Köyümüzün deresi.
Köyümüzün komşu köylerinden olan Duraklı Deresi'ndeyiz. Bugün de gayrak yapacağız. Evet. Bir pazar günü.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Duraklı Deresi'nde kayrak yapacağız. Görüyorsunuz. Deremiz güzel.
Suyumuz böyle akıyor. Altını
Pırıl pırıl suyumuz. Yasemin kızım şöyle geniş alan olarak çek.
şöyle deremizi, akarsuyumuzu şöyle güzelce çekelim.
Şöyle. Kayrak kırmış.
Şöyle atalım yağlardan.
He? Yağlarını at bakalım.
Şöyle kuyruk yağlarımızı şöyle şu şekil atıyoruz.
At bakalım.
Şöyle pişirelim atalım iki tarafında.
He, şuraya bak.
Şöyle. Yeter mi? Atayım mı?
Yeter yeter.
Şöyle, şöyle kendimiz beslediğimiz şöyle tavuklarımız var. Onlar da şöyle kuyruk yağını üzerine atacağız.
At bakalım. At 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 at.
Onları da şöyle atalım.
At bakalım. Yasemin şöyle yavaş yavaş gel kızım bak orada Yiğit Alp var. Yiğit Alp'i çek. Ailemizin yeni üyesi Yiğit Alp ve babası orada. Evet. Yiğit Alp ve babası orada. Evet, dedesi burada. Babaannesi ve anneannesi de burada.
Bu dedemiz.
Anneannesini de tanıt. Anneannesi de burada.
Bu da anneannesi.
Onu çektin kızım. Çekiyor çekiyor dedesi çekiyor.
Deden de salata yapıyor.
Dedemiz salata yapıyor.
Heh, sen de konuş, ara sıra da konuş. Şöyle.
Salatalar da dedenden. Şöyle bak domatesleri doğruyor.
Yasemin burası sizin köy oluyor değil mi?
Deden çok güzel salata yapıyor.
Sizin köyün deresi Yasemin burası.
Evet, Duraklı Deresi.
Evet. <laughs> Bu da dünürümüz. Babaannemiz.
Şu da oğlumuz.
Ee, o da oğlumuz çay içiyor.
Şöyle geniş alan var.
Küçük oğlumuz.
Bak geniş alan. Evet, bu da Kenan Bey. Evet, Kenan Bey'imiz de hoş gelmişler. Kenan Bey, bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Canlarımız, fanlarımız seyrediyor. Bir, bir şey söylemek ister misin? Herkese merhaba de ya. Herkese. Evet.
Şöyle, şöyle gayrağımız da oluyor.
Ses.
Bu gayrağın
Gayrak sesini duyuyorsunuz. Cazıltı sesini.
Zamanı Doğan Bey geldin sen ya.
Evet, gayrağımızı yapıyoruz. Semaverimizi, çayımızı, köz çayımızı yaptık, içtik.
közde.
Evet, duyuyorsunuz sesin cazıltı seslerini.
Şöyle çok güzel.
Gayrak yapmak isteyen olursa
Kendi böyle organik tavuğumuzdan bunlar.
kuyruk yağını koyduk. Kuyruk yağları eridi ve kuyruk yağlar tavuğu besliyor. Ve cazıltı seslerini duyuyorsunuz.
Evet, deremizde hem suyumuza girdik, serinledik. Balığımızı tuttuk deremizde. Evet, Kenan Bey bizi misafir etti bugün. Kenan Bey'in yanına geldik ailecek. He, Özkan Bey de burada, Özkan Bey de burada. Evet, Özkan Bey.
Ürünlerimiz de orada.
Dünürümüz de burada. Evet. Özkan Bey ne der, ne der söylemek istersiniz bugün hakkında?
Çok güzel bir gün.
Çok güzel, evet.
Yemeğimizi yapıyoruz, çayımızı demliyoruz.
Doğal yani yemeyeceğim
Evet.
Yemek tarifini de öğreniyoruz.
yapmacık bir şey yok.
Yemek tarifi, evet.
Şunu da bir yere al sen de şöyle.
Nasıl açıyorsun? Yerini burada.
Şunu şuraya, şuraya aç.
Dur dur.
Şöyle. Şöyle şuraya şöyle.
Evet. Özkan Bey çay nasıl olmuş köz çayımız?
Çok şahane.
Şahane, evet, köz çayımız. Su nereden de abi su?
Küçük suyumuz, özel suyumuz.
Küçük su, özel su efendim.
Ner nereden çıkıyor suyumuz da?
Kaynak su.
Böyle mangalımızı ağır ağır.
Evet. Suyun sesini duyuyorlar mı Yasemin kızım bak.
Evet.
Suyu da şöyle geniş açıdan bir aldı derimizi. Gelmek isteyen olabilir.
Al al.
Uşak Karahallı Duraklı köyünde. Bu görülen nezih ortam. Burada çadırda kurabilirsiniz, kamp yapabilirsiniz. Güzel bir yer.
Çektim daha iyi. Hani onu. Hadi kaç.
Dedemiz de salata yaptırıyor de. Dedem, onu tanıtımını yaptık canım.
Şurada evvel şurada Ahmet abi oldu.
Salatalar dedemden de. Ee,
Salatalar, evet. Şimdi maşamız neredeydi?
maşa.
Ha burada.
Maşa anne.
Ha bakalım masayı.
Onlar kim ya?
Yine.
Ha?
Ne oldu? Olmamış daha.
Oluyor oluyor.
Tanıtım yapıyor. Biberler falan yok mu? Biberleri
Nevi?
Onlar bana selam.
kenara koyalım.
Yeşil biberden getireyim.
Alalım.
Biber var mı biber?
Var var.
Yeşil biber.
Acı biber var. Ha, şöyle koyalım lan.
Yeşil biberlerimizi de koyalım kenarlara. Şunu aralara koyalım. Evet. Arkadaşlar duyuyorsunuz cazın sesini. Böyle bir kayrağınız varsa, böyle bir de ortamınız varsa siz de kayrak yapabilirsiniz.
Şöyle kuyruk yağında tadına doyamazsın. Bak kızarmaya da başladı şöyle sonra.
Evet, hafif gibi kızarıyor.
Oo, çok güzel olmuş ha.
Tavuklarımız organiktir.
Organik tavuklar, kendi beslediğimiz, evet Yasemin.
Köy tavuğu.
Evet, tavuklar.
Bunlar da etlerimiz de, etlerimizi de birazdan koyacağız.
O da kuzu etimiz.
Evet, o da kuzu etimiz. İyi verdik.
Heh, acıdır ama bunlar ha.
He acı. Ay, bunlar acı olur ama ne olur.
Tamam mı?
Nasıl yiyecek? Vallahi hiç yemişim ben. Ben biber koyuyordum evden, onlar herhalde kalmış ya.
Şey,
Ama onlar o kadar yiyemiyor ben.
acı biber.
Çok acı. Verdi ya, o kadar acı değil. Hmm.
Evet, biberlerimizi de koyalım.
Ver sen bana. Ee, şu tarafta boş yerler var. Oraya
Hı.
İyi çıkıyor mu?
Çevir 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 geliyor.
Özkan, şey, Kenan bugün balık yakaladın mı? Yakaladık. Ne kadar yakaladın balık? Peki, evet, balık da yakalayabiliyoruz.
Hani kızım soğan bulamadın mı sen?
Bulamadım.
Müge soğanlar nerede?
Tamam, soğanlar gelir. Soğanlar arabadadır. Şimdi onları da çıkartır. Kuyruk yağlar kızarmış. Bunların yağları da şöyle.
Çekme mi şey? Çekme mi?
Şöyle gayet güzel kızardı.
Bugün de bir çekimimizi yaptık. Kayraklarımız, tavuklarımız pişti. Size bugün güzel bir kayrak tarifi verdik.
Tavuklarımız gayet güzel.
Hem tavuk hem et. Evet.
Tavuklarımız güzel güzel oldu şöyle. Şöyle güzel tepside bizim kızarıyor.
Evet, kayrağımız Uşak mermerinden, altına pilit odununu attık. Közümüz oldu. Kayrağın üzerinde hafif hafif pişiriyoruz. Çok mükemmel, çok leziz bir tat, farklı bir tat.
Bu tencereyi getir tabakları koyalım.
Evet.
Getir
Etlerimiz böyle lokum gibi,
Getir tabakları. Şöyle güzel kızardı.
lokum gibi oluyor.
Şöyle.
Siz de kayrak yapmak isterseniz dediğimiz gibi pilit odunundan kayrağımız kalın beş milimlik mermer kestiriyoruz. Şu şekilde kayrağımızı yapıyoruz.
Şöyle etlerimizi koyuyoruz.
Etlerimizi de koyuyoruz.
Arkadaşlar böyle bu şekil kayrağımız oldu. İçinde biberimiz, soğanımız, patlıcan, patates. Bunlar da böyle en son yapıyoruz. Etlerimiz hepsi oldu. Gayet güzel oldu bak böyle. Hazır. Kayrağımız bitiyor şu anda.
Alın.
Sizler de denemeyi unutmayın. Gerçekten çok lezzet oluyor. Kuyruk yağı, yağında. Hepsi de şöyle güzel kızardı. Şimdi hepsini de topluyoruz artık. Patateslerimiz de şöyle güzel kızardı. Tabii yüzüme de duman gitti. Şöyle etlerimizi oldu aynı şekilde şöyle. Güzel kızardı. Sizlere de şimdiden afiyet olsun. Biz de şimdi hepsini de yiyeceğiz artık. Hazır.
Lokum yazar.
Son olarak eklemek istediğim şey yani
Valla yaptı. Herkes denesin. Gayet güzel oldu. Sizlere de şimdiden afiyet olsun. Güzel oldu. Herkese de bol bol selamlar.
takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet, bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Sizlere de yapmasını tavsiye ediyorum. Gayet güzel oldu. Hepsini de size paylaştık. Şimdiden herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.